Büyük ödüle doğru çok eğlenceli dakikalar geçireceğiz. Fazla vakit kaybetmeyelim. Günün yarışmacısını alkışlarla stüdyoya davet edelim. Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba, hoş bulduk.
İşte günün yarışmacısı geldi. Günler sonra bir beyefendiyle yarışacağız. Ee, daha çok hanımefendiler başvuru yapıyor yarışmaya. Ee, benim için de iyi oluyor böyle beyefendilerle farklı farklı. Birazcık futbol falan da konuşabiliyoruz yani.
Tabii.
İlgili misiniz futbola? Hemen öyle girdim ama.
Değil.
Değil misiniz? Çok yanlış yerde. Neyle ilgilisiniz peki?
Ee, vallahi şu sıralar kripto paralarla ilgiliyim mesela.
Kripto paralarla.
Evet.
İsim neydi?
Ümit.
Ümit Bey. Sizi birazcık tanıyalım. Kripto para mevzusuna geri geleceğim.
Evet, e, kırk beş yaşındayım.
Maşallah hiç göstermiyorsunuz.
Ee, ay teşekkür ederim.
Bayağı, bayağı bakımlısınız yani.
Biraz <laughs> eskiden olsa daha güzel. Saçlar gitti malum.
Ya saç hiç önemli değil. Yani genel enerji olarak, duruş olarak.
Teşekkür ederim. Ee, tıbbi mümessillik yapıyorum.
Evet.
Onun haricinde kripto paralarla ilgileniyorum.
Borsasındayım diyorsun, evet.
Evet, e,
Bu kripto para, hadi oraya gelelim sizi tanımışken. Ümit Bey kırk beş yaşında, e, ilaç mümessilliği yapıyorum demişti.
evet buyurun.
Bir anlamda da kripto parayla ilgileniyor. Peki kripto para hala anlaşılamayan bir para aslında. Ya biz de mesela burada hala T L ödülü veriyoruz. Keşke gönül ister ki mesela bir kripto para ödülü verelim. Belki ilerleyen dönemlerde yarışma buna da evrilebilir ama birazcık anlatır mısınız? Tam olarak nedir yani bilmeyenler için?
Ciddi ciddi anlatayım.
Çok kısa, ciddi ciddi anlatırsanız süre yetmez yani.
Yani şöyle söyleyeyim, aslında bankadaki beş yüz bin liranızdan bir farkı yok.
Öyle mi? Ha, buradaki ödülden hiçbir fark yok.
Ee, yani yani para aslında e, paranın de- değerini belirleyen şey insanlardır.
T L neyse hmm.
Yani siz o paraya güvendiğiniz için o para değerli.
İnandığımız için.
Aynen öyle. Kripto paralar da aslında değer saklayabiliyorlar. Mesela işte Bitcoin yani bir değer saklama aracı olabiliyor.
O da biliyor.
Ee, çünkü aslında sizin bankadaki paranız da dijital bir para. Yani cebinizde değil.
Doğru, aslında hesap makinesi gibi kullanıyoruz. Geliyor, gidiyor. Ben herhangi bir nakit görmüyorum.
Esasen öyle bir e, banknotta yok. O miktarda bir banknotta yok zaten dünya üzerinde. Yani banka hesaplarında olduğu kadar. Onun yüzde doksanı sadece dijital.
Bu şey efsanesi vardır. Dünyadaki herkes parasını çekmek istese öyle bir para olmayacağı için yok.
Yok. Yüzde doksanı zaten dijital tabii. Yüzde onu sadece banknot karşılığı var.
Büyük bir kandırmacanın içinde yaşıyor diyebilir misin kendimiz için?
E, öyleyiz tabii ki biraz.
Yani bankada şu kadar param var aslında büyük bir yanılsama. Değil mi?
Yani <laughs> Kızılderililerin lafı var işte, beyaz adam paranın yenen bir şey olmadığını anlayacak diye.
<laughs> Yani çok ilginç bir şey. Evet.
Yani
Aynen öyle. Kızılderililer zaten hiçbir zaman yanılmamışlar. Ee, buradan sevgilerimizi iletelim Kızılderililere. Peki Ümit Bey.
Müzik geldi. Soru geliyor demek bu.
Evet, buyurun.
İlk sorudayız. Dediğim gibi gönül ister ki Bitcoin verelim size ama T L gideceğiz ama büyük ödül var. Bunu unutmayalım. İlk sorular her zaman zordur biliyorsunuz. Yani zordur derken aslında şunu demek istiyorum. Kolaydır ama kafa karıştırabilir, zor olabilir. En çok eğlenilen etaplar ilk sorulardır. Heyecanla ve tedirginlikten dolayı ama sizi son derece sakin görüyorum.
Bakalım.
Ee, ilk soru gelecek. Ee, peki. Sinemayla aranız nasıl?
İyi.
Türk sineması, yerli sinema, şey yabancı sinema.
Ağırlıklı yabancı sinema diyeyim.
Ağırlıklı yabancı sinema. Peki ilk soru geliyor. Dediğim gibi çok dikkatli olalım. Hemen cevap vermeyelim. Birazcık düşünelim. İhtimalleri düşünelim. Recep İvedik sinema filmi serisinde Recep İvedik karakterinin soyadı nedir?
<laughs> Karakterin soyadı İvedik.
Recep İvedik'in soyadı İvedik mi?
İvedik olsa gerek.
İvedik'miş. Bravo. İvedik'miş. Neden? Çünkü İvedik isim zannedenler de var. Recep İvedik bir şey olabilir diye böyle.
Enteresan.
Daha önce sorduğumuz bir soruydu. Ee, aslında kuşkuya düşülebilecek bir soru. Yani Recep İvedik Satıroğulları olabilir mi mesela? Değil mi?
Bilemeyen oldu mu?
Yani bunu mu? Bilemeyen olmadı ama çok tereddüte düşüp arada kalan, gerçekten acaba bir soyadı var mı dedi filmleri düşünenler oldu. Ama siz hemen çat diye cevabı söylediniz. O yüzden ilk soruyu hızlıca geçtik. İkinci sorudayız. Bilgi ve yetenek dedik burada. Daha önce bilginiz var mı bilmiyorum. Hem bilgi hem de yetenek etapları olacak. Yani bir şeyler de yapacağız.
Tamam, deneriz.
Ee, yeteneklerimizi elimizden geldiğince e, sergileyeceğiz. İkinci sorudayız şu anda. İlerliyoruz hızla. Yetenek etabında Ümit Bey ile yarışıyoruz. Ümit Bey, hayvanlarla aranız nasıl?
İyi.
İyi. Peki. En sevdiğiniz hayvan ne?
Vallahi bir muhabbet kuşum var.
Öyle mi? Adı ne?
Paşa.
Paşa. Maşallah. Konuşuyor mu?
Evet.
Hangi kelimeler var?
E, klasik şeyler.
Babacım.
E, babacım, cici kuş. E, merhaba.
<laughs> Merhaba diyor mu ya? Merhaba zordur ya. Nasıl diyor? Sesini taklit edebiliyor musunuz?
Bizim gibi söylüyor aslında.
Nasıl yani?
Merhaba. Ya onu
Dümdüz merhaba mı diyor? Ben korkarım ya öyle kuştan. Merhaba, hoş geldin dese.
<laughs> merhaba gibi.
Merhaba.
Ha, o kadar net çıkmasa da anlaşılıyor.
<laughs> Çıkıyor, anlaşıldı.
Ben anlıyorum.
Babacımı nasıl söylüyor?
<laughs> Babacım.
<laughs> Peki o zaman. Şimdi e, aslında soru muhabbet kuşunuzun sevmeyeceği bir hayvandan geliyor.
Babacım, babacım. Hı.
Yani onun dikkatli olması lazım bu hayvana karşı. Kediden geliyor. Soru değil dediğim gibi yetenek etabı.
Onu da severim.
Ümit Bey, bize kedi gibi miyavlayıp patilerinizi yalar mısınız? <laughs> Yetenek etabı. Kedi taklidi istemişler.
Kedileri sokakta her zaman gözlemlemişsinizdir veya etrafta, filmlerde, dizilerde, her yerde varlar. Türkiye'de.
Miau.
Ama bu dümdüz böyle <laughs> oturduğumuz yerlerde bir taklit olacak.
Bu, bu cevaptı.
Cevaptı.
<laughs>
Yapabilirim demekti bu. Peki biz izliyoruz şu anda, kameralar kayıtta, bütün kameralar sizde. Ee, Kübra Hanım süre tutuyor muyuz? yirmi saniyemiz var. yirmi saniye boyunca pati yalama, yani kediyi yaşamanızı istiyoruz. Düz miyav miyav yapmak değil. üç, iki, bir, süre başladı. Miyavları da duyalım.
Miau. Miau.
Tamam, süre devam ediyor. Süre
Miau.
bitti galiba süre. Herhalde başardık. Başardık. Teşekkürler reji. Yukarıda reji ekibimiz. Başardık. Güzel bir kedi taklidi oldu. Çok güzeldi. Sondaki miyav biraz uzun çıktı.
Hiç beklemiyordum.
Miyav. O, o ne demek istediniz orada?
Ha, o sıkıldı yani birazcık kedi.
Siz mi sıkıldınız?
<laughs> Yok, kedi.
Kedi sıkıldı. Sizde keyifler yerinde. İyi, peki tamam. O zaman bir soruyu daha geçtik. Buraya attık. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Ödüle hızla ilerliyoruz. Ödüle derken büyük ödüle hızla ilerliyoruz. Bilgi sorusu. Peki sizce Ümit Bey, tavşan mı hızlı ürer, panda mı? Şaşırtma olabilir. Birazcık düşünelim. Hemen cevap vermeyelim. Tavşan mı hızlı ürer, panda mı?
Vallahi bildiğim kadarıyla tavşanın olması lazım.
Tavşan diyorsunuz. Panda olabilir mi? Bir yani şöyle hani dünyadaki var olan yavru sayılarından değil de bir genetik özellik düşünelim. Yani tavşan. Toplumda mesela tavşanlarla ilgili, pandalarla ilgili de sözler vardır. Yani tavşan mı, panda mı? Üre, çünkü şey değil bakın, dünyada kaç hangisinin daha çok yavrusu vardır falan filan değil. Üreme ile ilgili. Ay, gebelik süresi mi acaba?
Aslına bakarsanız hani benim
Tavşan mı hızlı ürer, panda mı?
yani aslına bakarsanız benim bildiğim pandalar e, zaten nadir hayvanlar.
Tek tük, değil mi?
<laughs> Yani çok fazla üreyebilseler çok fazla olurdu ama tavşan zaten çok fazla olduğu için yani bir
Acaba pandalar çok sevişmiyor mu ya? Ben onu <laughs> çok sev... Ağır kanlı oldukları için herhalde.
yani zaten hani çiftleşme dönemleri de çok sık değil bildiğim kadarıyla. Belki hani senede bir falan olsa gerek.
Dönemle ilgili mi diyorsunuz? Ama pandalar pandalar ayı cinsi değil mi?
Ya da bir kere de bir yavru yapabilirler gibi
Pan, ayının bir türü yani. Ayı, ayının da zaman, sevişmek için zaman beklemez ya.
ayı ama
Buldu.
kışın uyuyorlar yani. <laughs> Onlar.
Kışın yok tamam, tamam canım o de. Mesela benim ayı gibi arkadaşlarım var. Hiç zamansız sevişiyorlar yani. Hani bence panda da sevişiyordur. Tavşanla ilgili mesela biliyorum ben. Tavşan gibi değil mi? <laughs> Sokakta. <laughs> Siz de biliyorsunuz yani. Tavşan gibi yapıyorlar falan derler. Özellikle öğrenci evlerinden falan hep böyle duyarız yani. Ulan tavşan gibisiniz, tavşan gibisiniz diye.
Bu hiç bana şaşırtmalı geldi. Kafanızı karıştırmak istemiyorum ama e, sizin var mı duyduğunuz böyle tavşanla ilgili şeyler?
Yani hızlı bir hayvandır, sevimli bir <laughs> hayvandır bildiğim. Küçükken beslemişliğim vardır çocukken.
Tav <laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet.
Hiç gördünüz mü tavşanın üreme anında esna?
Yok.
Yok. Belgesellerde falan. Ben bir kere panda doğumu görmüştüm. Panda doğurken görmüştüm. Ama doğumunu <laughs> görmüştüm. İşlem sırasını <laughs> görmemiştim yani. Onu vermemişlerdi.
Tavşanla ilgili çok belgesel de yok açıkçası. Yani panda vardır mesela ama
Doğru ya, tavşan. Çizgi. Pandanın çok var. Az olunca kıymetli oluyor demek ki Ümit Bey.
yani e, bana hala tavşan gibi geliyor mantıken <laughs> baktığım zaman.
Tavşan mı? Son karar tavşan mı?
Öyle olsun. Bu ne?
Bekliyoruz. Tavşan hızlı ürer dedi. Mantıklı. Bakalım doğru cevap mı? Bu ne dediniz, bir gerildiniz değil mi? Yanlış mı acaba diye.
Evet. Ses değişik geldi.
Bekliyoruz. Bravo! Alkışlar Ümit Bey'e. Tavşanı da bildik. Bence de. Mantıklı olan oydu. Ama yine de düşünmek lazım.